Tın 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 tın. Yayındayız diye umuyorum. Ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Pazartesi günü söylemiştim. Kaldığımız yerden devam ederim. Hiç acımam, affetmem diyerekten tabii ki başka hareketlerimiz de var ama öncelikle biraz ısınıp antrenman hedefimizi başlatıyoruz. Dizlerimin üstündeyim gördüğünüz gibi. 7 cücelerden biriymişim gibi. <laughs> Bacağımı uzatıyorum. Şunu azıcık geriye alayım. Öten yere yerleşeyim. <laughs> Tam sinirim bozulsun hareket yaparken. Kalçayı iyice geriye doğru alıp öne doğru sıkarak itiyorum. 20 sayı böyle bir ısınacağız. Sonra 20 sayı öbür bacakla. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve kalçayı geriye doğru al. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bayağı basıyorum öbürü. Tekiroviç gel görsünler kızım seni. Tekiroviç gel kızım gel. 20 gel görsünler güzelliğini. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son.
Hemen bacağa geçmeden önce planky. Bacaklar uzun. Tek diz, dön, uzat ve çek yapacağız. 15 bir bacak, 15 diğer bacak. Hazır. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve 1, 2, 3, 4, Fenuş Newton tekmeyi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, 1 ve bu ayağı koyup birazcık meti çekeceğim. Öbür bacak. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bu bir alın teri. Fennucci tatlıdır. Fennucci hastadır. Çekilsin. Oğlum dur. Mete akşam gel yat şimdi. Ve gelelim muhteşem Süleyman. Tek bacak öne bas. İndir ve değiştir. Hazır mıyız? Nefesimize bakalım, nabzımıza. Hiçbir şey değil. 20 sayı başlıyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Bu tarafta. Son. Ve yatıyoruz. Kırpış kırpış gözlü. Kollarım ağırlığımla beraber yukarıda uzun. Ayaklarım paralel pozisyonda. Kalçam yukarıda. Her nefes verdiğimde dirseği indirip yukarıya doğru itiyorum. 20 sayı. Uzun bir nefes al. Ver nefes. Dirsekler kapalı inecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve kol geriye doğru giderken dizleri çekip basıyorum yere. Ağırlığı yere kadar indireceğim. Hatta şöyle birazcık da aşağıya doğru kayayım. Hazır. Beli yere doğru bastırıyoruz. Uzun bir nefes al. Ayaklarla dizlerin arası kapalı. Dizleri birbirine doğru iyice sıkıştırarak itin ki iç bacaklarınız da çalışıyor olsun. Al nefes ve verirken çek. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve yatın. Ayaklar tabletop pozisyonunda. Burada dışarıya doğru aç ve kapat yapacağız. 30 sayı hazır. Uzun bir nefes al. Ellerimi böyle koydum ki dirseklerimi yere doğru bastırıyorum. Şuradaki kaslarım da o arada esnesin diye bana çok iyi geliyorlar. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve aç. 30, ayakları hiç ayırmayın. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve basın. Şimdi biraz önce yaptığım karnı ayaklar açık, dizleri çekerek yapıyor olacağız. Ondan sonra tekrar kalkıp o lunge'lı harekete geri dönmem mi sandınız? Tabii ki döneceğim. Burada ayaklar açık, kol geriden başlıyor, bacaklar da yerden. Ver nefes ve kalk. Ayakların içine doğru iyice uzanın. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığımı tatlış bırakırım. Yavaşça kalkarım. Hemen bakıyorum. Toplamda 10,5. Dakikadayız tabii ki. Nabzımı henüz kendisi ölçememiş. O arada bir su içeyim. Belki ölçer, hızıma yetişemiyordu. Sarı pufuduk bir kedi var içeride. Bizim bahçedeki kardeşlerden bir tanesi. Bu arada hep soruyorsunuz böyle bazen kedili bir fotoğraf koyuyorum. Genelde yukarıda evdeki kedilerim oluyor onlar. Onları pek tanıyabilme şansımız olamıyor. Çünkü kendileri bu kata inmezler. Her katta ayrı bir hiyerarşi var. Buradaki popülasyona zaten çok iyi hakimsiniz. Onların içinde bir müdi ve bir vaskuş bu kata inip çıkabilenlerden. Bir de mis kızım aslında ama hiç yayın saatinde burada olmuyor. Kendisi yaşlı başlı bir kadın. Evde bu saatte uyuyor oluyor çocuğum. Lunge ve yana doğru inişleri yapıyor olacağız. Uzun bir nefes al ve verirken başla. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son öbür bacak. Nefes ilk. Diririm, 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 diririm. Buradan şöyle bir açıya doğru geldim. Baştan yapıyorum. Alttaki elimi yere koydum. Alttaki dizim de bükülü. Bu bacağımı öne doğru uzatıyorum. Bu kolumda çok geriye doğru bırakmayın. Normal aynı hizada kalıyor olacak. Ortaya doğru geri geliyorum ve hafif geriye doğru açılıyorum. Geriye doğru açıldığımda şimdi kolunuz ve omuzunuz sabit olması gerekiyor. Hiçbir şekilde hareket etmesin. Eğer ağırlığınız çok fazlaysa ağırlığınızı bırakın. Gerçekten bırakın. Çünkü en ufak bir yanlışlıkta omzunuza zarar verebilirsiniz. Kolunuzun sabit kaldığından emin olun ve bileğinizi de sıkı sıkı tutun. Buradan gövdemi sanki çapraz omuzum, yani bu omuzumun arkasını geriye değdirecekmiş gibi yapıyorum ama ağırlık olduğu yerde kaldı. Onun da gitmesine izin vermeden yapıyorum. Ve geriye geldiğimde bu bacağımı öne doğru iyice sürüklüyorum. Haydi bir deneyelim. Ağırlığımı geriye doğru alıyorum. Ve geliyorum ortaya geri. Toplamda 15 sayı yapacağız. Gerçekten ağırlığınız fazlaysa lütfen ağırlığınızı bırakın. Her koşulda da bırakabilirsiniz. Uzun bir nefes al. Verirken başlıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ve hemen geçiyorum öbür tarafa.
Alttaki kolumu uzattım. Yatıyorum. Bu kolumu da tavana doğru uzattım. Bacak, ayak parmak ucumda öne doğru iyice itiyorum. Ver nefes ve açıl. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve yavaşça ağırlığımı indiriyorum. Ay bu çocuk hasta, bu çocuk hasta. Hasta bu çocuk hiç hiç iyileşemiyor bir türlü. Bir doğrulamıyor çocuk. Anne sütü hiç emmediği için ben onları böyle çok minicik de bulduklarımda fireleri de var, kardeşlerden birini kaybetmiştik. Bu arada lunge'lı hareket için hazırlandım. Üçüncüsünü yaparım. Alnımın akıyla verdiğim sözden cayarım gibi bir şey oldu. Öyle bir şey değil. Verdiğim sözü tutarım. Ve hazırsak bir ayak öne doğru basarak geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, üstüm başım dağılmış, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tüps ağırlığımı koydum. Minnuk bir nefesing. Şimdi buradan dizlerimin arasını birazcık açıyorum. Topuklarımı da arkada birbirine doğru iyice itiyorum.
Mümkün olduğu kadar burada dirsekleri yukarıya doğru kaldırıp aşağıya doğru bırakma yapacağım. Ama ben dizlerimi çok açmışım. Biraz kapatın. Topukları iyice itin birbirine. Nefes verirken kolu çekiyoruz yukarı. İyice çalışsın omuzlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Topukları birbirine doğru itmeyi unutmayın. 8. İç bacaklarınız çalışsın. Poponuzu da sıkın. 10. Son 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığımı bırakıyorum. Fenuçi, tatlımçi, yüzüstü yatacağım. Şimdi ağırlığımı biraz daha uzak bölgeye atıyorum. Bu çocuğu bir daha oradan kaldırmak istemediğim için şöyle cenek köşeye doğru kendimi sıkıştırıyorum. Dirseklerim 90 derecede, omuzlarımla aynı hizada. Nefes alırken yana doğru açıp inerken yere doğru koyuyorum. Hareketimiz bu. Eğer belinizde en ufak bir ağrı hissederseniz bacaklarınızın arasını açın. Açtığınızda da herhangi bir şey hissediyorsanız hareketi lütfen yapmayın. Karnınızı içeriye doğru çekip kalçayı sıkın. Bacaklar gergin ve yerden kalkmayacak. Nefes al ve kalk bakalım. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve döndüm sırt üstü. Karın yapacağım için belimi çok dinlendirmeme gerek yok. Ağırlığımı tatlı işi aldım. Bacaklarımı da yukarıya uzattım. Ayaklar flex. Her kalktığımda bacakları iyice açıp kapatıyorum. 20 sayı. Ayak parmak uçlarınızı da kendinize doğru çekmeyi lütfen unutmayın. Ver nefes ve kalk. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Basın ayakları. Kalçayı kaldır yukarı, dirsek indir ve yukarıya uzat yapıyoruz. Nefes al ve uzat. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ve kollar haliyle biraz yorulmuş olabilir. Özellikle şuradaki biceps kaslarınız. Ama ve lakin 2 saniye durduktan sonra yeni hareketimizi ben göstereyim. Burada bir dizi çekeceğim ağırlığa doğru, bir diğerini. Hafif de sağa sola doğru yapıyorum ellerimle. Bunu yapacağız. 30 sayı popoyu sakın düşürmeyin yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve kalçayı indirin aşağıya. Ağırlığımı fark ettiyseniz hala yukarıda tutmaya devam ediyorum. Ayağım da yere doğru basıyor. Bu yukarıdaki de 90 derecede tek bacak 20 sayı. Hadi arttırdım 30 sayı, sonra diğeri 30 sayı kalkıyor. Uzun bir nefes al, ver nefes ve kaldır. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, yandım tabii ki, 3, arka bacak spor, 2, son ve öbürünü kaldır. Of, ver nefes ve yukarı. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, <clears throat> 16, sesi kısılmıştı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığımı bırakır. Ah, esnetmemi yaparım. Kalkmıyordu. Kalçası yerden kalkmıyordu. Toplamda 110 kalorideyiz şu anda. Tek bacağımı direkt alttakini uzatıp üsttekini de uzatıp çekerim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hala tutamıyorsanız bacağı tutabildiğiniz yerden sadece tutup çekip beklemeye devam ediyoruz. Uzun nefesler alıp uzun nefesler verin. Kendi kendime yaptığım bir suikast daha oldu bu. Arka bacaklarıma da vurarak burada böyle uyarıda bulunuyorum ki iyice gevşesin diye. Alttaki bacağımız tam paralelde kalacak. Yana doğru açılıyorsa kaldırıp merkeze geri koyun. Ve dizinizi de mümkün olduğu kadar bacağınızın arkasını yere doğru bastırmaya çalışın. Şu anda hala esnemeye devam ediyorum. Çok iyi geliyor. Azıcık da bu masajla beraber kan akışıma akış katıyorum. Ve bacağı düz bırak aşağıya, öbürünü kaldır ve dinlenin. Tın tın tın. İyi geliyor bazen böyle yandıktan sonra. Ah ah, ne tadeleler ne bounty'ler var <laughs> buralarda bir bilseniz. <laughs> Ne olacak bu halim? Allah'tan spor yapıyorum deyip böyle kendime anlatıyorum.
Ve iki dizi beraber tutup çekin göğsünüze doğru. Minik minik sağa sola doğru sallayın vücudu. Ayaklarımı basıyorum yere. Eller başımın arkasında. Tek dizi, iki dizi beraber tek bir yana doğru düşürüyorum. Başınızı da tam çapraza doğru çevirip bekleyin. Bugün böyle çaprazları çalıştırdık. Gayet iyi geldi. Ortada öbür tarafa doğru düşüremiyorum ben. Tatlış bir şey yatıyor da hasta diye kıyamıyorum. Başı da çevirin tam terse doğru ve bekleyin. Ay ne iyi geldi. Bu streçlerime çok ihtiyacım varmış meğerse. Ve yana doğru dönüp yavaşça kalkmayı da ihmal etmiyoruz. Bugününkü dersimizin de sonuna geldiğimize göre geçmiş olsun hepinize. Hemen bakıyorum. Toplamda 120 kalorideyim ve 29. dakikada görüşmek üzere. Sakın fotoğraflarınızı yollamayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bye.